Yanınıza almanız gereken her şeyi bu videoda anlatacağım arkadaşlar. En ama en önemli noktalardan, sürekli en ama en önemli noktalardan diyeceğim kesin bu videoda ama gerçekten önemli olan şeyleri yazdığım için hepsi en önemli arkadaşlar. O yüzden ben en önemli noktalardan birisi dersem lütfen ama lütfen çok şey yapmayın. Yani yurt dışında 1 euroya, 2 euroya, 3 euroya, 4 euroya, 5 euroya bir sürü ama bir sürü kıyafet var. Resmen 30 kiloluk bir bavul götürdüm Romanya'ya. Bunu götürmeseydim bu gereksiz dediğim birçok şey oldu. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Bugün bu videoda size anlatacağım konu yurt dışına çıkarken valizimizde mutlaka ama mutlaka olması gerekenlerden bahsedeceğim. Yani yanınıza almanız gereken her şeyi bu videoda anlatacağım arkadaşlar. Peki neden yurt dışına çıkarken? Çünkü ben AİESEC projesiyle beraber Romanya'ya gittim ve yurt dışına çıktım. Ve yurt dışına çıkarken ki en ama en önemli şey arkadaşlar valizinizi nasıl hazırlamanız gerektiği, yurt dışına neleri götürmeniz gerekiyor, neleri götürmemeniz gerekiyor. En önemli noktalardan birisi bu. Çok fazla şey götürdüğünüzde kendinize boş yere yük edebiliyorsunuz. Ben kendinize boş yere yük etmemeniz için size bu videoyu hazırlıyorum arkadaşlar. Çok ama çok böyle küçük triklerle valizinizi daha iyi hazırlayabilirsiniz. Şahsen ben resmen 30 kiloluk bir bavul götürdüm Romanya'ya. Gerçekten hani bunu götürmeseydim bu gereksiz dediğim birçok şey oldu. Benim bu deneyimlerimden, bu tecrübelerimden size bahsedeceğim arkadaşlar. Neleri götürmeniz gerekiyor yurt dışına çıkarken, neleri götürmemeniz gerekiyor. Bu videoda bunların hepsini anlatacağım tek tek. Dediğim gibi ben AİESEC projesiyle yurt dışına çıktım. Siz Erasmus'la da yurt dışına çıkıp Erasmus'la yurt dışında bir 6 ay, 7 ay ya da bir 8 ay yaşayacak olabilirsiniz. Ya da AİESEC projesi ya da işte 2 ay gönüllülük projesiyle de yurt dışına çıkacak olabilirsiniz. Ya da atıyorum işte 3 aylık bir stajla yurt dışına çıkacak olabilirsiniz. Ya da sadece kendiniz dil okuluna mesela yurt dışına çıkacak olabilirsiniz. Aslında bu video bunların hepsiyle alakalı olacak arkadaşlar. Yani komple yurt dışına çıkarken yanımıza ne almalıyız, ne almamalıyız. Bunların hepsini anlatacağım size. Yazlık ve kışlık olarak ayıracağım videonun ilerleyen kısımlarında. O yüzden videoyu dikkatle takip etmeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Ama videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve video ile alakalı sorularınızı da aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Küçük bir hatırlatma yapayım size ve hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Hadi geçelim. Şimdi arkadaşlar böyle bir notum var ve bu notum resmen ama resmen 3 sayfalık bir not arkadaşlar. Kendim videoda mutlaka belirtmem gereken kısımları not aldım. Şimdi bunlardan bakarak söyleyeceğim size. Güzelce bağdaş da kurdum, rahatım. Sanki arkadaşımla konuşuyormuş gibi size video çekiyorum şu anda. Gayet rahat ve samimi bir şekilde hepsinden bahsedeceğim. Şimdi hazırsanız ilk maddemize başlıyorum. Bu arada maddeler karışık gidiyor. Yani Karışık yazdım her şeyi. İşte yok banyo eşyaları, yok işte kıyafetler falan, yok teknolojik aletler falan diye ayırmadım. Yani teknolojik aletlerde başında da bahsedebilirim, sonunda da bahsedebilirim. Biraz karışık bir video olacak. O yüzden her kısmını izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar en ama en önemli nokta, yurt dışına çıkarken götürmeniz gereken, mutlaka götürmeniz gereken şey ilaç. Bu ilaçtan kastım ne? Ateş düşürücü hap olabilir, ağrı kesici hap olabilir. Ondan sonra kas gevşetici hap ya da krem olabilir arkadaşlar. Ya da soğuk algınlığı hapı olabilir. Bunları mutlaka mutlaka götürmeniz gerekiyor. Yara kremi olabilir, uçuk kremi olabilir. Mesela ben dudağımda çok uçuk çıkan bir insanımdır. O yüzden uçuk kremi her zaman yanımda taşırım. Bunları mutlaka ama mutlaka götürün. Çünkü yurt dışında bu ilaçların fiyatları oldukça pahalı arkadaşlar. Ülkemizde daha ucuz alıp yanınızda taşırsanız hem bilmediğiniz bir şey de kullanmamış olursunuz, hem bildiğiniz ve sürekli kullandığınız bir ilacı kullanırsanız herhangi bir yan etki olmamış olur ve orada daha rahat edersiniz. Çünkü ben hatırlıyorum mesela Romanya'ya gittiğimde biz gider gitmez bir grip olduk. Tüm arkadaşlarımla ben ve ben yanımda Katerin götürmüştüm. Ve gerçekten o Katerin'i yani ben kullandım, o da arkadaşlarım kullandı, başka arkadaşlarım kullandı falan derken hani sadece kendime de değil birçok insana da o hapı verdim yani. Mesela bir arkadaşımız boğaz pastili getirmişti. Biz de boğaz pastilinden falan kullandık onun. Yani bu nokta önemli arkadaşlar. Uçuk kremi götürdüm. Yine dudağımda uçuk çıkmıştı. O yüzden lütfen ama lütfen kullandığınız ilaçlarınızı ya da kullanmaya ihtiyacınız olacak ilaçları götürmeyi unutmayın. Bir diğer şey arkadaşlar vitamin. Aslında ben vitamin götürmedim oraya giderken ama şu an mesela çıkacak olsam yurt dışına kesinlikle götürürüm. D vitaminimi alırım, C vitaminimi alırım. Bunların hepsini alırım. Herhangi bir soğuk algınlığı durumu yaşadığım zaman bu vitaminlerimi kullanırım. Tabii ki doktora danışarak hangi vitamine ihtiyacınız olduğunu da, hangi vitamini hangi durumda kullanabileceğinizi de danışarak doktora öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ve bunları doktora da yazdırabilirsiniz. En ama en önemli noktalardan, sürekli en ama en önemli noktalardan diyeceğim kesin bu videoda ama gerçekten önemli olan şeyleri yazdığım için hepsi en önemli arkadaşlar. O yüzden ben en önemli noktalardan birisi dersem lütfen ama lütfen çok şey yapmayın. Hepsi en önemli bu videodakilerin. Sırt çantası arkadaşlar. Sırt çantası götürün mutlaka yanınızda. Çünkü siz yurt dışına çıktığınız zaman sizin hafta sonu mesela seyahat edeceğiniz 2 günlük bir yer olacak. Ona koca valizle, koca bavulla gidemeyeceğiniz için mecburen ne yapacaksınız? Sırt çantasıyla seyahat edeceksiniz ki sırt çantasıyla seyahat etmek çok daha kolay bir bavula göre arkadaşlar. Çünkü bavulu taşıması, koyması, etmesi falan, yani büyük ihtimalle trenle seyahat etmek daha kolay olacaktır sizin için yurt dışında ve trenle seyahat ederken de bir sırt çantası bir bavula göre oldukça ama oldukça konforlu oluyor. O yüzden bir sırt çantası almayı unutmayın ve çok minik bir sırt çantası da almayın. Çünkü minik bir sırt çantasına hiçbir şey sığmaz. Yani normal boyutlarda bir sırt çantası edinirseniz sizin için daha iyi olur. Bir diğer nokta, eğer yurtta kalacaksanız ya da başka bir host family'de kalacaksanız arkadaşlar, nevresim ya da yastık kılıfı. Ben yastık kılıfı götürmüştüm mesela. Çünkü yastık kılıfı benim en şey noktamdır yani. Yastık kılıfı kendi yastık kılıfım olsun isterim. Hani nevresim olmayacaksa bile, nevresim yanımda taşıyamayacaksam bile mutlaka yastık kılıfımı yanımda taşırım. Hani o yüzden siz de ya yastık kılıfınız ya da nevresiminizi götürebilirsiniz. Çünkü orada hani temiz olur mu, olmaz mı?
Yani yıkama durumunuz nasıl olur onu bilemediğiniz için yanınızda eğer bavulunuzda yer varsa bir nevresim koyabilirsiniz. Ya da dediğim gibi en azından bir yastık kılıfı koyabilirsiniz. Bir diğer şey, bir diğer nokta arkadaşlar. Şimdi yurt dışında siz hep Türklerle beraber olmayacaksınız. Farklı milletten insanlar olacak. Ve bu farklı milletten insanlar eğer yurtta kalıyorsanız farklı farklı yemekler yapıyor. Ve sizin damak tadınıza uymayacak ya da sizin hoşunuza gitmeyecek yemekler yapabiliyorlar. Ve burada da tencereler ya da mutfak eşyaları ortak kullanılabiliyor. Bizde öyleydi. Hani ortak kullanıyorduk. Ama biz ortak kullanmıyorduk çünkü biz mutfak eşyaları getirmiştik arkadaşlar. Biz kendi getirdiğimiz mutfak eşyalarını kullanıyorduk. Herhangi bir ortak eşya kullanmıyorduk yurttayken. Yani siz de hijyen konusunda birazcık bizim gibi <laughs> biraz önemsiyorsanız hijyen konusunu kendi mutfak eşyalarınızı götürmenizi tavsiye ederim. Yani mutfak eşyalarınızdan kastım da şu arkadaşlar. Küçük bir tencere olabilir, işte küçük bir cezve olabilir, kupa olabilir, tabak olabilir, çatal olabilir. Yani tabii ki bunları oradan da edinebilirsiniz. Ama hani ne zaman edinebilirsiniz, ne kadar sürer bunları edinmeniz gibi gibi nedenlerden dolayı tekrar geri getirmeyi düşünmediğiniz eşyalarınızı oraya götürebilirsiniz. Hem geri getirmemiş, orada bırakmış olursunuz böylece. Yük de etmezsiniz gelirken. Eğer arkadaşlar yazın gidiyorsanız ben sizin bol miktarda tişört ve şort almanızı tavsiye ediyorum. Ve böyle giy çık elbiseler de alabilirsiniz yanınıza. Giy çık elbiseler de oldukça rahat oluyor. Erkekler de dediğim gibi tişört ve şort götürebilirler yanlarında. Oldukça rahat ederler. Yani çok fazla pantolon götürmenizi önermem ben. Tabii ki bu gittiğiniz yere göre değişir arkadaşlar. Yani ben yazdan bahsediyorum. Hani Avrupa'nın yazı, bizim yazımız çok da farklı olmuyor mevsimleri. Eğer Avrupa'ya seyahat ediyorsanız dediğim gibi tişört, bol miktarda şort götürebilirsiniz. Yani maksimum 1-2 tane pantolon götürün. Hani o da yağmurda falan giyebileceğiniz ya da çok soğuk olursa giyebileceğiniz düzeyde olur. Bir de mesela hırka götürebilirsiniz ya da 1-2 tane sweatshirt götürebilirsiniz. Yani çok fazla kışlık kıyafet koymayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten oldukça sıcak oluyor oralarda. Mayo ve bikini götürmeyi unutmayın. Yani denize de girebilirsiniz. Deniz yoksa havuza da girebilirsiniz. Bu belli olmaz aslında. Hani o an orada yaşıyorsunuz sonuçta. Ve mayo ve bikini de götürürseniz herhangi bir durumda onları da kullanabilirsiniz. Ve tabii ki güneş kremi almayı da unutmayın arkadaşlar. Yani tabii ki oradan da edinebilirsiniz güneş kremini ama ben dediğim gibi ilk etapta hani oradaki markaları bilmediğimiz için buradan götürebiliriz. Bir diğer şey de eğer kışın gidiyorsanız arkadaşlar oldukça basic parçalar götürmeye dikkat edin. Yani birbiriyle hepsi uyumlu olacak parçalar götürün. Mesela bir pantolonla işte götürdüğünüz tüm kazakları, tüm sweatshirtleri giyebilin yani. Farklı farklı kombinler match edebilin ki fotoğraf çekildiğiniz zaman farklı kombinmiş gibi dursun arkadaşlar. <laughs> Bu önemli. Basic parça götürmeye çalışın.
Çünkü yani bavulda bir hakkımız var, yani bir kilo sınırı var. O yüzden ne kadar az parça, ne kadar basic parça o kadar fazla kombin demektir arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi eğer kışın gidiyorsanız basic parçalar götürmeye özen gösterin. Bir diğer yanınıza almanız gereken şey defter ve kalem arkadaşlar. Tabii ki şimdi oraya gittiğinizde defter veya yani yine hani hepsi aynı şeye çıkacak. Hani oraya gittiğiniz anda bunları bulamayabilirsiniz. Çünkü ortamı bilmiyorsunuz. Hani yaşayacağınız bölgeyi tam tanımıyorsunuz. İlk bir hafta bir yabancılık çekiyorsunuz. O yüzden yanınızda siz hani o an ihtiyacınız olabilecek ya da yolda ihtiyacınız olabilecek şeyleri götürmeniz gerekiyor. Yani defter ve kalem almayı da unutmayın çünkü gerçekten bu da önemli olabiliyor. Bir diğer önemli noktalarımızdan birisi de arkadaşlar, yurtta kalacaksanız ya da host family'de kalacaksanız da mutlaka ama mutlaka yanınızda terlik götürmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi duşlar bazen odalarda olmuyor. Odanın dışında oluyor ve siz duşa gitmek zorunda kalıyorsunuz. Ve duşa giderken de duş terliğinizin farklı olması gerekiyor bence. Odadaki terliğin farklı olması gerekiyor. Yani en az 2 çift terlik götürmenizi öneriyorum ben size. Ve tabii ki mesela duş terliğinizin de ince ve böyle köpüklü bir yapıda olması daha çabuk kurumasını sağlar. O yüzden duş terliğinizi de ona göre alın yanınıza. Bir de şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Oradan yeni kıyafetler alabileceğinizi unutmayın. Gittiğiniz ülkeden yeni kıyafetler satın alabilirsiniz. Ve gerçekten Türkiye'deki kıyafetlerin oldukça daha ucuza satın alabilirsiniz arkadaşlar. Yani yurt dışında 1 euroya, 2 euroya, 3 euroya, 4 euroya, 5 euroya bir sürü ama bir sürü kıyafet var. Hani orada çok fazla zaten biliyorsunuz Zara'dır ya da diğer Pull&Bear'dır, işte Stradivarius'tur falan. Hani onlar aşırı, ya da H&M'dir mesela. Onlar zaten yurt dışında aşırı pahalı yerler değil arkadaşlar. Ben mesela Romanya'ya gittiğimde full H&M'den alışveriş yaptım. H&M'den bir sürü şort aldım, bir sürü tişört aldım, bir sürü elbise aldım H&M'den. Gerçekten oldukça ucuzdu. Hani o yüzden siz de oraya gittiğinizde alışveriş yapabileceğinizi unutmayın. Türkiye'den daha az, kat be kat az fiyata şeyler satın alabilirsiniz oradan. Tabii ben yurt dışına çıktığımda euro 6.40'tı. Ama dediğim gibi orada kıyafetler buradakinden oldukça ucuz arkadaşlar. Ve şundan bahsetmek istiyorum. Oraya giderken arkadaşlar şimdi yeni kıyafetler satın alabilirsiniz oradan ki büyük ihtimalle alırsınız. Çünkü en kıyafet satın almayan arkadaşım bile oradan kıyafet satın aldı. O yüzden Türkiye'den giderken hani orada bırakabileceğiniz kıyafetler götürmeye özen gösterin. Şu an Türkiye'de götürdüğünüz kıyafetleri orada bıraktığınızda içiniz acımayacak kıyafetler götürün ki orada bırakın, yenilerine yer açılsın. Ve mutlaka buradan valizinizi yerleştirirken arkadaşlar bu çok önemli bir tekniktir. Rulo tekniği. Rulo yaparak koyma tekniğini gerçekten size öneriyorum. Ben bunu hem üniversiteye giderken de yapıyordum hem yurt dışına gittiğimde de yaptım arkadaşlar. Rulo bir şekilde kıyafetlerinizi katlayarak valizinize yerleştirmeye çalışın. Yani rulo tekniğinden kastım bu arkadaşlar mesela. Bu bir sweatshirt ve ben bunu rulo tekniğiyle katladım. Ve gerçekten bu valizde oldukça ama oldukça az bir yer kaplayacak. Çünkü valizi daha çok doldurabileceğim bu şekilde. Ki siz zaten yazın giderseniz gerçekten rulo tekniğiyle katlarsanız valizinizde birçok boş alan yaratabilirsiniz. Bu gerçekten ama gerçekten kullanılan bir yöntem ve bence oldukça yer tasarrufu sağlayan bir yöntem. Kesinlikle kıyafetlerinizi rulo yaparak yerleştirin valizinize.
Bir diğer önemli nokta arkadaşlar pasaport. Pasaportumuzu nasıl yanımıza taşıyacağız? Çünkü pasaportumuz bizim yurt dışında aslında kimliğimiz yani. Nasıl bu Türkiye'de kimliğimizi yanımızda taşıyorsak orada pasaportumuzu yanımızda taşımamız gerekiyor. Çünkü bunun da cezası var büyük ihtimalle pasaportunuzu yanınızda taşımazsanız. Bir pasaport çantaları var arkadaşlar. Bez pasaport çantaları var. Böyle içinize takabiliyorsunuz ve gerçekten belli olmuyor. Hem çalınma riskine karşı bunu önlemiş oluyorsunuz. Hem de arkadaşlar rahat ediyorsunuz. Yani pasaportunuzun orada çantanızın dışında olduğunu biliyorsunuz. Çantanız çalınsa bile pasaportunuz güvende oluyor sizinle. Şu ekrana koyarım ben fotoğraflarını zaten. Şuraya ya da şuraya. Pasaport çantalarını da görmüş olursunuz arkadaşlar. Bir de yurt dışına giderken şunu dikkat edin arkadaşlar. Yanınızda bornoz götürmeyin. Çünkü bornoz oldukça yer kaplayan bir şey. Yanınızda ince bir havlu götürün arkadaşlar. Bu peştemaller var, ince bayağı havlular. Onlardan götürün. Baş havlusu da mesela ucuz bir havlu, uygun fiyatlı bir havlu götürün. Yüz havlusu da yine aynı şekilde. Uygun fiyatlı olsun. Yani gelirken onları getirmeyin. Orada bırakın gelin. Hani gelirken boş yere yer kaplamamış olur. O yüzden uygun fiyatlı havlu götürseniz sizin için daha iyi olur. Bir diğer önemli nokta, ütü istemeyen kıyafetler götürmeye çalışın arkadaşlar. Ve eğer ütü isteyen kıyafetler götürüyorsanız ve ben ütü de götürmek zorundayım diyorsanız eğer, minik ütüler var. Size o minik ütüleri tavsiye edebilirim. Minik ütüler oldukça yerden tasarruf sağlayabilir arkadaşlar. O yüzden mini ütü götürmek faydalıdır. Ama bence mümkün olduğunca ütü gerektirmeyen kıyafetler götürün. Hem ütü yapmak da zaten sıkıntılı bir şey, hiç sevmem. Saç kurutma makinesi, düzleştirici. Maşa götürmeyin bence. Maşayla, yani düzleştiricinizle maşa yapabilirsiniz. O yüzden sadece düzleştirici götürmeniz yeterlidir. Ama saç kurutma makinesi önemli arkadaşlar. Yani host family'de kalacaksanız değil de aslında yurtta kalacaksanız, yurtta tabii ki saç kurutma makinesi olmuyor. O yüzden sizin bir saç kurutma makinesi götürmeniz önemli. Küçük saç kurutma makinalarından götürebilirsiniz. Bir de şöyle bir nokta var. Hattınızı yurt dışına açtırmaktansa arkadaşlar bence yurt dışından bir hat satın alın. Bu sizin için daha uygun fiyatlı olur. Yani çünkü burada hattınızı yurt dışına açtırdığınız zaman gerçekten oldukça ama oldukça yüksek meblağlar ödüyorsunuz. Oradan hat almak daha uygun fiyatlı oluyor. Hani oradaki internet paketleri falan da daha uygun fiyatlı zaten arkadaşlar. O yüzden sizin hattınızı açtırmaktansa oradan yeni bir hat alabilirsiniz. Direkt havaalanında iner inmez havaalanından da satın alabilirsiniz. Ya da eğer havaalanında daha pahalıya satıyorlarsa şehir merkezinden de satın alabilirsiniz. Bir diğer önemli nokta arkadaşlar, tüm belgelerinizin yanınızda fotokopisi olsun. Çünkü tabii ki sizin vizeniz var, pasaportunuz var ama siz oraya bir kuruluşla gidiyorsanız, eğer mesela AIESEC'le gidiyorsanız ya da atıyorum Erasmus yapacaksanız ve öyle gidiyorsanız yanınızda tüm belgelerinizin fotokopisi olsun. Ne olur ne olmaz. Hani en azından bunları belgelemiş, bunları göstermiş olursunuz. Herhangi bir sorunla karşılaştığınız zaman. Fotokopisi olabilir ya da telefonunuzda bir PDF olabilir ya da yakınınızda bir PDF olabilir, size acil durumunuzda gönderebilecek bir yakınınızda olabilir. Bunlar önemli noktalar arkadaşlar. Belgelerinizin fotokopisini almayı unutmayın. Ya da dediğim gibi PDF belgelerini yanınızda bulundurmayı unutmayın telefonunuzda.
Tabii ki ama tabii ki arkadaşlar powerbank. Yani Türkiye'de de ben sürekli kullanıyorum powerbank'i ama yurt dışına çıkarken bence mutlaka götürmeniz gerekiyor. Çünkü yurt dışına çıktığınız zaman sürekli fotoğraf çekinme ihtiyacı, video çekme ihtiyacı hissediyorsunuz ister istemez ve sürekli fotoğraf çekindiğiniz için de telefonunuzun tabii ki şarjı çabucak bitiyor. O yüzden kendinize bir powerbank edinmeyi unutmayın yurt dışına çıkmadan. Ve bir diğer nokta, sıcak su torbası alabilirsiniz. Yanınıza midenizi üşüttüğünüz zaman ya da regl sancıları çektiğiniz zaman arkadaşlar sıcak su torbası oldukça işinize yarayacaktır. Sıcak su torbası da almayı unutmayın. Ve oraya gittiğinizde, yurtta kaldığınızda tabii ki dolaplarınız olacak ve o dolaplarınızı kilitleme ihtiyacı hissedebilirsiniz. O yüzden yanınızda böyle küçük asma kilitlerden götürebilirsiniz arkadaşlar. Yani götürürsünüz, eğer dolabınız asma kilide uygunsa kullanırsınız. Eğer uygun değilse kullanamazsınız. Orada daha uygun bir kilit varsa ondan satın alabilirsiniz. Zaten oldukça maliyetli bir şey değil asma kilitler. Oldukça uygun fiyatlı. Onlardan da giderken edinebilirsiniz. Bir iki tane götürebilirsiniz yanınızda. Arkadaşlar tabii ki para. Şimdi yanınızda fazla nakit para taşımayın bence. Çünkü yanınızda ne kadar fazla nakit para varsa çalınma riski o kadar yüksek. Bu çalınma riskine karşı yanınızda çok fazla nakit para taşımayın arkadaşlar. Kartınızda olsun çünkü harcamaları her bir bölgede kartınızdan da yapabiliyorsunuz. Ve zaten direkt o kur üzerinden hesaplanıp onun üzerinden çekiliyor arkadaşlar. Yani bu durumda herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. O yüzden paranızı kartınızda saklayın. Yani nakit olarak taşımayın yanınızda. Şimdi bir diğer nokta arkadaşlar ayakkabı tabii ki. Yani ben yanınızda çok fazla aynı çeşitten ayakkabı götürmenizi tavsiye etmiyorum. Mesela eğer yazın gidiyorsanız arkadaşlar bir tane spor ayakkabı götürün, bir tane sandalet götürün mesela, işte bir tane de terlik götürün dışarıda giyebileceğiniz gibi. Hani farklı çeşitlerde, farklı kombinasyonlarla giyebileceğiniz basic ayakkabılar götürmeye çalışın arkadaşlar. Çünkü ayakkabı taşımak valizde oldukça yer kaplıyor ve gerçekten bu da sıkıntılı bir durum. O yüzden yani oradan ayakkabı da satın alabilirsiniz bu arada. Çok fazla aşırı ayakkabı götürmeyin bence. Boş yere taşımış olursunuz yanınızda. Yani ben mesela giderken beyaz bir sneaker götürmüştüm. Bir tane sandalet götürmüştüm. Bir de terlik götürmüştüm. Ve genelde beyaz sneaker'ımla terliğimi giydim arkadaşlar. Yani ikisini giydim. Beyaz sneaker'da her şey olduğu için yazın aşırı rahat ettim. Yani Türkiye'de de ben zaten sürekli beyaz sneaker kullanıyorum yazları aslında. O yüzden dediğim gibi max 2-3 tane ve basic ayakkabılar götürmeye çalışın. Yaz ya da kış arkadaşlar güneş gözlüğü götürmeyi unutmayın. Çünkü güneş gözlüğü de bence önemli bir faktör. Özellikle yazın gidiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle götürün güneş gözlüğünüzü, unutmayın. Yani bir tane basic bir güneş gözlüğü götürün. Ve arkadaşlar gerçekten ben önemli gördüğüm bir nokta bu arada bu iğne ve iplik götürün. Ve tabii ki makas da alın yanınıza bir tane. Çünkü orada her an bir şey sökülebilir, bir şey olabilir. Hani hemen dikiverirsiniz. Yani bir tane bir beyaz bir siyah iplik götürün. Bir tane de iğne götürün arkadaşlar. Bir de makas götürün, ne olur ne olmaz.
O yüzden bu basic iplik ve iğne serimizi de <laughs> götürmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu da önemli bir nokta bence. Benim aklıma gelenler bunlar arkadaşlar şu anlık. Aklıma herhangi bir ekstradan bir şey gelmiyor. Söyleyeceklerim sanırım bu kadar, yurt dışına giderken neleri götürmeniz gerektiğiyle alakalı. Aslında birçok şey gerçekten en önemli olan şeylerden. Ya tabii ki yanınıza farklı şeyler de alacaksınız ama en önemlileri kesinlikle bunlar bence arkadaşlar. Hem sizin güvenliğiniz için hem de sizin orada mağduriyet yaşamamanız için kesinlikle götürmeniz gereken şeylerdi bu videoda anlattıklarım. Sizin de aklınıza bir şey geliyorsa, kesinlikle yurt dışına çıkarken bunları da götürmeniz gerekiyor diyorsanız onları aşağıya yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Benim bu videoyla alakalı söyleyeceklerim bu kadardı. Lütfen ama lütfen videomu izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve dediğim gibi yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Diğer videolarda görüşürüz diyorum ve kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın.